Nasıl Oluyor kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Yapı Kredi üzerinden halka arz talep girişi nasıl yapabiliriz bunu anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle Yapı Kredi İnternet Bankacılığı şifresiyle hesabımıza girmemiz gerekiyor. İnternet Bankacılığı hesabımıza girdiğimizde arkadaşlar hemen yukarıda yatırımlar bölümü var. Buradan aşağıya doğru iniyoruz. Halka arz kısmını zaten görebiliyorsunuz şuradan. Buradan hisse senedi bölümüne tıkladım. Açılan ekranda halihazırda halka arz olan firmayı gösteriyor arkadaşlar. Galata Wind Enerji AŞ şeklinde gördüğünüz gibi şu anda halka arz olan firma bu çünkü. Buradan 5,06 TL adet fiyatı gözüküyor arkadaşlar. Şuradaki kutucukları işaretliyoruz. Daha sonra devam düğmesine basıyoruz. Ödeme şekli diyor arkadaşlar. Nakit, fon, vadeli olarak nakiti seçiyoruz. Buradan ilgili hesabınızı seçiyorsunuz. Devam diyorsunuz. Evet arkadaşlar, burada dediğim gibi fiyatı görebiliyoruz. Şuradan da kesin talep adedi ne kadar almak istiyorsunuz? Bu almak istediğiniz arkadaşlar lot miktarını buraya yazıyorsunuz. 100 mesela. 100 lot aldığınız zaman tutar 506 TL gözüküyor. Minimum adet tutarını ellemiyoruz. 1 adet kalıyor arkadaşlar. Devam dediğimizde halka arz talebimiz oluşmuş oluyor Yapı Kredi Bankası için. Bu kadar basit şekilde halka arz talep girişi yapabiliyoruz. Bir de arkadaşlar bu şekilde olmayan halka arzlar var. Yani nasıl oluyor? Normal hisse alış satışı gibi yapabiliyoruz bu halka arzları. Bu halka arz bölümünde gözükmüyorsa arkadaşlar hemen yine yukarıdan yatırım kısmına geliyoruz. Hisse senedi alış satış kısmı var gördüğünüz gibi. Buraya tıkladım. Şurada hisse kısmı var. Buradan hangi hisseyi alacaksanız arkadaşlar onun adını yazıyorsunuz. Mesela Esen yazdım. Esen Elektriğin hisse adı çıktı arkadaşlar. Bu eğer halka arz olan bir firma olsaydı yanında .he şeklinde yazacaktı. Halka arz olan firmanın zaten kodunu internet üzerinden duyuyorsunuzdur. Mesela Esen Elektriğin kodu Esen. Hemen .he şeklinde gözükecek. Buradan seçeceksiniz. Daha sonra fiyat zaten otomatik gelecek. Yine deminki gibi lot miktarını 100 olarak mesela ne kadar almak istiyorsanız o kadar gireceksiniz. Devam diyeceksiniz. Bu şekilde de halka arza katılabiliyorsunuz. İki seçenekle de halka arzlara girebilirsiniz. Bu kadar basit bir şekilde Yapı Kredi'den yapabiliyoruz. Aldıktan sonra da yine burada listelenecek hisseniz, buradan satışını girebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü kanalımızın gelişmesi için yapılması gereken tek teşekkür bu arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.
Nasıl oluyor? Ne? Nasıl oluyor? Nasıl? Nasıl oluyor? Nerede? Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Her şeyin cevabı kanalımda.